Bir de az önceki kamyon da bir de kırmızı ışıkta geçti ya.
Evet. Bak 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 gitti bak trafik.
Kırmızı ışıkta bir de geçti ya.
Trafik kurallarını ihlal ediyor ya.
Biz çektik birinci videoyu kestik az önceki 33 plakalı kamyon.
Neredeyse kazaya sebebiyet verildi bak.
Bir de kırmızı ışıkta da geçti hiç ha. Kırmızı ışıkta daha kaç vardı ya?
Ya.
Üstelik az önceki kamyon bir de kırmızı ışıkta geçti görüyorsunuz. Bak biz çektik az önce 2 dakika.
Kural ihlalleri yapıyor.
Ne biçim gitti abi orada araba maraba iniyordu. Son anda kazayı şey yaptı. Bak uçtu gitti.
Baba baba uçtu orada. Ha, ha, ha.
Şimdi ona yetişiriz. Dur. Şimdi birazdan onu çekeriz tekrar.
Ne diyor?
Evet bakın birazdan ona yetişeceğiz. Yetişmeye çalışıyoruz. Çünkü yetişebilirse şimdi kırmızı ışıkta geçiyor.
Yetişebilirsek tabii.
Yani kırmızı ışıktan geçti çok açık bir şekilde öyle bir kamyon. Yani Allah korusun. Bir de şehir içi içindeki bak. Yani şehir merkezi içindeki kırmızı ışığı geçti ya.
Bak göster kilometreyi.
Bakın.
82 ile gidiyoruz. Adam 130-140 yapıyor ya.
Bir normal bak taksi. Bak. Adam yok ortada yok şu anda. Biz göremiyoruz. Birazdan çekeceğiz tekrar arkadaşlar. Part 2 diyelim. Evet. 5 dakika bir ara verdik. Tekrar hala kamyona yetişmeye çalışıyoruz. Aradan sonra videoyu durduruyoruz.
O da üçüncü kırmızı ışıkta.
<laughs> Evet. Yok. Şimdi tekrar birazdan kamyonu çekeceğiz. Evet şu anda bu şey yola geçtik. Çift geçitli yola geçtik. Diğer yolda da çalışma. Bir de bu arada yollarda hep çalışma var. Yani ben anlamıyorum. Yani çalmadan çırpmadan olmuyor. Halkın vergisi burada yine harcanıyor. Yani paso yol yapıyorlar. Ya valla bak. Sağlam yapın, adam gibi yapın, Avrupa gibi yapın. İnsan olun ya. Bir de Müslüman geçiyorsunuz ya. Avrupa'daki o Hristiyanlar.
Ve geçen yıl bu yol yapılmıştı.
Evet.
Bak ne halde.
Yani bir de sözde bunlar şey geçiniyorlar. Bunlar Hristiyandır, gavurdur. Adamların efendim kul hakkını verdiğine bak. O kamyonumuzu gördük. Trafik canavarı önde evet.
16'mızı da gördük.
Evet. Evet. Normaldir. Sıkıntı yok. Buna bir şey diyemem. Bu bir ailedir. Buna bir şey diyemeyiz. Olabilir. Buna bir şey diyemeyiz. Buna ceza kesmeyelim lütfen. Buna ceza, bu bir aile. Mağduriyet. Ya gerçekten arkadaşlar bakın yani ben o kadar yapıyorlar yine burası 2 yıl sonra yine oluyor tekrar. Dünyanın parası harcıyorlar, bakın ne oluyor. Bu yolu yapan da evet yani az önce part 1'de çektiğimiz o videodaki kamyon tabii önümüzde araçlar olduğu için çift geçittir artık çekmeye gerek yok. O suç plakalı araç gerçekten trafik canavarı. Tabii uçtu gitti bile, daha onu yakalamak zor. Şimdi burada da bir trafik sıkışıklığı var. Çekemiyor, yol çalışması var. Tabii yol çalışmasına da değindik arkadaşlar. Maalesef halkın parası, devletin parası yollarda böyle efendim harap oluyor. Sağlam yol yapmıyorlar. Sonradan şu oldu, bu oldu böyle.
Biliyorsunuz. O kamyon yine uzakta. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Trafik canavarı olmayalım. Yani siz ne kadar dikkatli araç sürseniz sürün de mutlaka bir kural dışı araç kullanan kişi sizlere de maalesef ölümünüze de sebep olabilir. Ondan dolayı duyarlı olmak lazım. Mümkün derecede uyarmak lazım. Biz de uyarı amaçlı ve o 33 plakalı o trafik canavarı da düşünerek, ailesini düşünerek bu videoyu çekiyoruz. Umarız ki gereken işlem yapılır. Saygılar. Bizi izlemeye devam edin diyoruz.